Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda sayı problemlerinin ikinci videosunda soru tiplerini görmeye başlamıştık. Tip 1, tip 2 ve tip 3 sorularını görmüştük. Tip 2 sorularının yani iki verili soruların detaylı hallerini de orada ne yapmıştık arkadaşlar? İrdelemiştik. Şimdi bugün sayı problemlerinin son videosunda yine soru tipleri ama biraz da böyle mantıkla harmanlanmış soru tipleridir bunlar. Bunları göreceğiz. İçlerinde bildiğiniz klişe soru kalıpları var yine. Onun dışında ekstra yine ÖSYM'nin son yıllardaki soru tiplerine benzer yapıda sorularda ne yapacaksınız? Bu videoda görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi tip 4 olarak adlandırabiliriz bunları. Hani yine her yayında, her yerde karşınıza çıkar. ÖSYM de zaman zaman bu tarzda sorular soruyor. Ben bunlara kuyruk soruları diyorum arkadaşlar. Burada iki tane soru çözeceğiz bunlarla ilgili. İlki kuyrukta tek kişi olan hali. İkincisi kuyrukta iki kişi, aralarında bilmem kaç kişi olan soru yapısı. Şimdi ne demiş bakalım arkadaşlar. Kolay bir soru. Ekranda görmüş olduğunuz bu soru. Bir bilet kuyruğunda Derya. Baştan n artı birinci, sondan 2n eksi birincidir demiş. Kuyrukta 161 kişi olduğuna göre Derya baştan kaçıncıdır diye soruyor. Şimdi dedim ya, bunların mantığını bilerek yaparsanız işiniz çok daha kolay olur. Derya burada olsun. Kuyruğun başı bu taraf, sonu bu taraf olsun arkadaşlar. Derya baştan n artı birinci ise, bakın, Derya ile birlikte altını çizerek söylüyorum. Burada kaç kişi vardır? Derya ile birlikte burada n artı bir kişi vardır değil mi? Kuyruğun başı burası. Şimdi kuyruğun diğer tarafı neresi? Bu tarafı. Burada yine Derya ile beraber, Derya sondan 2n eksi birinci olduğu için 2n eksi 1 kişi mi var? Burada Derya ile beraber n artı 1 kişi, burada yine Derya ile beraber 2n eksi 1 kişi var. Şimdi o zaman kuyruktaki toplam kişi sayısı neydi? 161 kişiydi. Oradan yürüyeceğiz değil mi? Şimdi n artı 1 burada var Derya ile birlikte. Artı 2n eksi 1 burada var yine Derya ile birlikte, değil mi? Ama bakın böyle yapınca Derya'yı iki kere mi saymış olduk? Hem baştaki n artı 1'in içinde hem de sondaki 2n eksi 1'in içinde. O zaman Derya'yı iki kere saydığımız için eksi 1 diyoruz. Yani birini çıkartıyoruz. İşte bu kuyruktaki kişi sayısına dostlar, yani 161'e eşit oluyor. Haliyle eksi 1 ile artı 1 gitti, 3n eşittir. Eksi 1 bu tarafa artı 1 geçince 162. N buradan ne yapar? 54 yapar. Lakin burada bir şeye de dikkat etmek lazım. Aa, hemen 54 demeyin sakın, dikkat. Çünkü bana n'i sormuyor. Derya baştan kaçıncı diye soruyor. Derya baştan n artı birinciydi. Koyun burada yerine. Derya baştan 54 artı birinci. Yani 55. oluyor. İşte bunlar çok dikkat etmemiz gereken ayrıntılar. Kuyrukta tek kişi olduğu zaman yapmamız gereken şey bu olmalıydı. Pekala, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar diğer bir soru, yine tip 4 soru yapısına katıyorum ben bunu. Kuyruk sorularının devamı. Deminki soruda kuyrukta tek kişi vardı. Burada kuyrukta iki kişi var. Ne demiş bakalım. Bir bilet kuyruğunda Asiye baştan 27. Derya sondan 15.'dir. Derya sondan 15.'dir. Asiye ile Derya'nın arasında 7 kişi olduğuna göre kuyrukta en az kaç kişi var? Şimdi tabii burada kuyrukta en az kaç kişi olduğunu sorduk. Ama ve lakin ben kuyrukta en çok kaç kişi vardır da yapacağım, en az kaç kişi vardır da yapacağım sizler için. Şimdi arkadaşlar bunları formülle verebilirim size. Formülle anlatabilirim. Şimdi şöyle önce formülünü vereyim, sonra mantığını anlatacağım ben. Eğer böyle bir soruda kuyrukta en çok kaç kişi vardır derse şunu yaparsınız. Asiye'nin sırası yani 27 artı Derya'nın sırası 15 artı aradaki kişi sayısı artı 7. 42 artı 7'den ne yapar arkadaşlar? 49 yapar. Formül bu bakın. En çok dediğinde hepsini topluyorsunuz. En az dediğinde, ben bunu ama mantığını da anlatacağım size. En az dediğinde burada olduğu gibi yine Asiye'nin sırası yani 27 artı yine Derya'nın sırası yani 15 eksi aradaki kişi sayısı eksi 2. Derya ile Asiye'nin kendisi. Şimdi o zaman buradan 42 eksi 9'dan sonuç 33 yapar. Hani burada da bize en azı sorduğu için cevap 33'tür.
Bakın bu formülsel çözülüşü. Yani en çok dediğinde hepsini topla, en az dediğinde ikisinin sıralarını topla, aradaki kişi sayısını ve 2'yi çıkar, her zaman böyle. Ama ve lakin tabii bunun mantığını anlamak daha güzel bir şey. Şimdi peki bunun mantığı nereden geliyor? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar, önce en çokun mantığı. Asiye baştan 27. Derya sondan 15. Arada da var 7 kişi. Şöyle koyduk arkadaşlar 7 kişi. Asiye burada 27'nin içinde. Derya burada 15'in içinde. Arada da 7 kişi var. Bu zaten sizin gözünüzde canlandırdığınız sıralamadır burada. 34 artı 15'ten 49 yapar. Yani en çok dediği sizin düşündüğünüz sıralama. Yani Asiye Derya'nın önünde. Ama şimdi en az dediğinde mevzu daha da farklı. Birazcık burada nedense zorlanabiliyoruz. Şimdi burada şunu yapacağız. Kuyrukta en az kişi olması için sondan 15. olan Derya, baştan 27. olan Asiye'nin önünde olmalı. Bunlar iç içe geçmeli ki bu araya koyacağımız 7 kişi bunların sıraları içerisinde erisin. Yani burada sondan 15. olan Derya, baştan 27. olan Asiye'nin önünde olacak. Bakın araya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyi yerleştirdim. Böylece biz ne yapmış olduk bakın. Derya'yı, Asiye'yi ve aradaki 7 kişiyi Asiye'nin de içinde olduğu 27 kişi arasında eritmiş olduk bakın. Şimdi buradan sonra kaç kişi olduğunu nereden hesaplayacağız arkadaşlar? Buradan sonra kaç kişi olduğunu Derya'nın sırasından. Derya sondan 15. ise burada 15 kişi mi var Derya ile beraber? Bakın bunun 9 tanesi burada. O zaman geriye kaç kişi kalıyor buraya? 6 kişi kalıyor arkadaşlar. Kuyruktaki toplam kişi sayısı 27 artı 6'dan 33 oluyor. Yani kuyrukta en az sayıda kişi olması için sondan 15. olan Derya, baştan 27. olan Asiye'nin önünde olmalı. Mevzu bu. Ama hocam ben bunun mantığını kavrayamam, bu bana zor geldi derseniz formülde zaten nasıl çözeceğinizi verdik. 15 artı 27 eksi 7 eksi 2. Olay böyleydi. Bu kuyruk sorularını bu şekilde çözebiliyorsunuz. Evet. Tip 5 diyebilirim buna da. Sarhoş adam sorusu ya da robot sorusu diyebiliyoruz bunlara arkadaşlar. Şimdi bu da bir başka soru kalıbı. Ne demiş bakalım. Bir adam düz bir yolda 7 adım ileri 3 adım geri giderek ilerlemektedir. Amacını bilen yok şu ana kadar. Hiç bilmiyoruz niye böyle yapıyor. Böyle bir adam var ama benim bildiğim.
Yani bir şeyde, bir şehirde, bir memlekette denk gelmiştim. Hakikaten böyle giden bir adam varmış. Niye? Kimse bilmiyor. Buna göre bu adam 128 adım attığında bulunduğu noktadan kaç adım uzaklaşır? Şimdi arkadaşlar bu adam ne yapıyormuş? 7 adım ileri, 3 adım geri gidiyormuş. Bakın önce neye bakacaksınız? Attığı toplam adım sayısına. 7 ileri, 3 geri. Toplam kaç adımdır arkadaşlar? 10 adımdır, doğru mu? Toplam adım 10 adım. Ve bakın bu adam her 10 adım attığında kaç adım ileri gider? 4 adım ileri gider, değil mi? Her 10 adımda 4 adım ileri gider. 4 yazamadım. Şuraya yazacağım o zaman. 10 adımda 4 adım ileri gider. Şimdi bana diyor ki 128 adım attığında bulunduğu noktadan kaç adım uzaklaşmıştır? Şimdi bakın bu her 10 adımda 4 ileri gidiyor ama burada algoritma onun katlarında böyle işliyor. Mesela burada 10'da 4, 5'te 2'ye tekabül etmiyor. 7 ileri 3 geri geliyor çünkü. O yüzden şunu diyemeyiz. 10 adımda 4 adım ileri gidiyorsa 128 adımda kaç adım ileri gider diyemeyiz. Çünkü 128 onun katı değil. Altında 128'e en yakın onun katı 120 mi var? O zaman şunu diyeceğiz önce. 10 adım attığında 4 adım ileri giderse 120 adım attığında kaç adım ileri gider? Bakın bu arttığında bu da artacağı için doğru orantıdır. Hatırlayın orantı konusunu. Çapraz çarpımlar eşitlenir. 10x 480, x buradan ne yaptı? 48 yaptı. Bak şimdi bu 48 adım ilerledi. 48 adım ilerledi ama daha adımları bitmedi. Bu 120 adımdaki ilerlemesi. Geriye atacağı hala 8 adım mı var? E şimdi bu ne yapıyor? 7 ileri 3 geri geliyor. Bu kalan 8 adımın o zaman 7'sini ileri atacak. Birini geri atacak ve adımları bitecek, doğru mu? O zaman biz bunu şöyle ifade ederiz. 48 artı 7 eksi 1 diye. Eğer bir adımı daha olsaydı onu da geri atacaktı. Bir adımı daha olsa onu da. O zaman 55 eksi 1'den bulunduğu noktadan arkadaşlar bu vatandaş 54 adım uzaklaşmış. Bakın ne demiştik orantıyı işlerken? Problemlerin altyapısını oluşturuyor. Çok önemli demiştik. İşte arkadaşlar burada olayı ne yapıyorsunuz? Net bir şekilde görüyorsunuz. Ne kadar öneme sahip olduğunu görüyorsunuz orantı. Evet, umarım anlaşılmıştır. Ha şöyle söyleyeyim, yani daha net olsun. Mesela bu 6 ileri 2 geri gitseydi. O zaman 8'de 4 olacaktı. O zaman 128'e en yakın 8'in katını bulup 10'dan edecektik. Yani mevzu böyle. Düzen hep onun katlarında böyle gittiği için bu şekilde bir çözüm yapmamız gerekiyor. Evet, bunları çözmüştük zaten.
Merdiven sorusunu çözeceğim birazdan. O da bir soru tipi olarak adlandırılabilir ama kolay bir soru yapısı aslında. Şimdi birkaç tane mantıksal soru var. 3 tane peş peşe çok güzel son yine sisteme uygun sorular çözeceğiz. Önemli bunlar. Tabii arkadaşlar bunları ÖSYM'nin son zamanlarda sorduğu sorular diyoruz. Sanki ötekiler değilmiş gibi düşünmeyin. Onlardan da soruyor, bunlardan da soruyor. Bizim derdimiz hepsini yapmamız. Çok güzel bir soru var yine. Aslında sayı problemlerini yine mantıkla harmanlayan bir yapı. Ne demiş bakın. 6 takımın katıldığı bir turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Turnuvada görev alan 5 hakem arasından her karşılaşma için 4 hakem belirlenmiş ve tüm hakemler eşit sayıda karşılaşmada görev almıştır diyor. Buna göre her bir hakemin görev aldığı maç sayısı kaçtır? Şimdi ben size bu soruyu çözmeden önce başka bir şey sorayım. 20 kişiyiz biz. 20 kişiyiz. Herkes birbiriyle bir kez tokalaşacak. Kaç tokalaşma gerçekleşir? 20 kişinin her biri birbiriyle tokalaşacak bir kez. Kaç tokalaşma? Ben kaç kişiyle tokalaşırım? 19. Aylin 19. Emrullah 19. Doğru mu? O zaman 20 kişinin her biri 19 kişiyle tokalaşacağı için 20 çarpı 19. Ama benim tokalaştığım 19'da Aylin de var. Aylin'in tokalaştığı 19'da ben de varım. Bu duruma göre herkes birbiriyle iki kez tokalaşmış oluyor. Doğru mu? O yüzden bölü 2. 10 çarpı 19'dan burada ne olurdu? 190 tane tokalaşma gerçekleşirdi. Bu soru tipini hatırlıyorsunuzdur eminim, biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. İşte bu soru, bu soru tipinin gelişmiş versiyonu. Bir de içine ne katmış? Hakemler falan katmış değil mi? Şimdi ne alakası var hocam diye düşünen var mıdır bilmiyorum ama zannetmiyorum. Sizler bence yetenekli çocuklarsınız. Her ne kadar pek çoğumuz matematiği sevmesek de bunun sebebi ön yargılarımız bence. Şimdi arkadaşlar 6 takımın katıldığı bir turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez mi karşılaşacak? O zaman toplam kaç tane maç yapılır? Önce bunu bulacağız. Bak tokalaşma sorusu gibi. Her takım 5 takımla oynayacak. Yani 6 çarpı 5 bölü 2 tane mi maç yapılır? Çünkü A takımı B takımı ile oynadığını sayarken B'nin A ile oynadığını da bunun içine katıyorsun. O zaman her takım 2 kez maç yapmış oluyor birbiriyle. O yüzden 2'ye bölüyoruz. 30 bölü 2'den toplam arkadaşlar burada 15 tane maç yapılmıştır. Bakın şimdi sonrası çok güzel. Buraya kadar deminki tokalaşma sorusu. Şimdi turnuvada görev alan 5 hakem var. Fakat her maçı 4 hakem yönetiyor. Ve herkes eşit sayıda maçta görev alıyor. O zaman diyor bana her bir hakem kaç maçta görev almıştır? Arkadaşlar 5 hakem var. Her maç için 4'ünü seçiyorsun. Doğru mu? Yani her hakem, her maçta bir hakem boş kalıyor. Yani bunu şöyle yorumlayamaz mıyız? Bir hakem her 5 maçın 4'ünde görev alıyor. Doğru mu? Şimdi şöyle düşün, biz 5 kişiyiz. İşte ilk maçta ben görev almıyorum. İkinci maçta Aylin görev almıyor. Üçüncü maçta Emrullah görev almıyor. Böyle gidiyor bu, doğru mu? Ama herkes 5 maçın 4'ünü yönetiyor. O zaman her hakem yapılan toplam maç sayısının 5'te 4'ü kadar mı maç yönetmiştir? Yani arkadaşlar her hakem 15 çarpı 4 bölü 5 tane maç yönetmiştir. Bu da 3 çarpı 4'ten arkadaşlar 12 tane maça tekabül eder. Bakın ne kadar muhteşem, ne kadar güzel bir soru. Yani sen sadece tokalaşma sorusunu bilirsen burasını yaparsın. Ama adam ne yapmış? Bak ekstra bir şey katmış sorunun içine. İşte ÖSYM son yıllarda bu yapıda soruları da bize soruyor. Dolayısıyla hikayeyi doğru algıladığımız takdirde olay bitiyor. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet. Bir de böyle uzun sorular var. Dedim ya bugün mantıkla harmanlanmış sorular üzerinde biraz duracağız demiştim bu son videosunda sayı problemleri. Şimdi arkadaşlar bakın uzun, ürkütücü, insan böyle okumaya falan üşeniyor. Bak böyle gözlerini falan kaşıyorsun ondan sonra. Zor, yorucu gibi. Halbuki emin olun bir soru ne kadar uzunsa o kadar basittir arkadaşlar. Genelde. Tamam, zor olduğu zamanlarda olur, abartmayayım ama genelde, çünkü uzun soruda adam her şeyi anlatmıştır zaten. Senin ne bilmen gerekiyor? Türkçe bilmen gerekiyor. Uğur Topuz anlatıyor Türkçeyi zaten. Senin oradan Türkçeyi biliyor olman lazım. Bakalım şimdi ne demiş bu soruda. A ve B adlı virüs koruma programları kullanıcılara sırayla ilk 6 ay ve ilk 5 ay ücretsiz olarak sunulmakta. Sonraki her ay için sırayla 50 lira ve 100 lira olarak ücretlendirilmektedir. Bakın önce bir burada durun, bir es verin değil mi? Şimdi bak, A ve B. A virüs programı 6 ay bedavaymış, sonraki ay 50 liraymış. B virüs programı 5 ay bedavaymış ama sonraki ay 100 liraymış değil mi? Böyle bir şey anlatıyor bana. Demiralp A virüs koruma programını kullanmaya başladıktan 4 ay sonra B virüs programını da kullanmaya başlamış ve bir süre sonra bu iki programı kullanmayı aynı anda bırakmıştır diyor. Yani A'yı kullanıyor, 4 ay sonra B'ye başlıyor. Yani A virüs koruma programını Demiralp 4 ay daha fazla kullanıyor B'ye göre. Ve aynı anda da bırakıyor ikisini kullanmayı. Demiralp bu iki program için toplam 1200 lira ödediğine göre B programını kaç ay kullanmış? Ha, buna matematik olarak bakmayın, hepimiz hesap kitap yapıyoruz değil mi? Böyle bakmanız lazım. Şimdi arkadaşlar Demiralp A virüs programını X ay, B virüs programını o zaman x eksi 4 ay mı kullanmış oluyor? Çünkü B'yi kullanmaya 4 ay sonra başlıyor. Şimdi ben şunu soracağım size. Tabii duyamayacağım size ama soracağım yine de. A virüs programı ilk 6 ay bedavaydı. Demiralp bunu x ay kullandıysa 6 ayına para ödemiyor. Ne kadarına para öder? X eksi 6 ayına para öder. Doğru mu? Bakın x ay kullandı. 6 ayı bedava olduğu için x eksi 6 ayına para ödedi. Ona da aylık 50 lira ödedi. Yani x eksi 6 çarpı 50 lira Demiralp'in A virüs programını ödediği paranın denklemidir arkadaşlar. Bakın bunu doğru anlamak lazım. A virüs programını x ay kullandı. 6 ayı bedavaydı. 6 ayı bedavaysa x eksi 6 ayı ücretlidir. Ve bunun da aylık 50 lira olduğunu biliyorum. X eksi 6 çarpı 50 A virüs koruma programı ödediği paranın denklemi. Artı. Çok havalı koydum ama yazmadık. <laughs> Artı. Şimdi B virüs programını x eksi 4 ay kullandı. Bunun da 5 ayı ücretsizdi. O zaman onun kaç ayına para ödedi? Bakın x eksi 4 eksi 5 ayına. Yani B'ye de x eksi 9 ay mı para ödedi? Bak x eksi 4 ay kullandı. 5 ayı bedavaydı. X eksi 4 eksi 5. X eksi 9 ayı paralı. Onu da x eksi 9 ay kullandı. Ve o pahalı biraz daha 100 lira aylık. Çarpı 100 lira da ona mı ödedi? İşte bu ödediği toplam parayı arkadaşlar yani 1200'e eşittir. Bakın bu karmaşık görünüşlü yapı ne kadar kolay bir hale geldi. Ama şunu yazamıyorsunuz. Bazen onu yapmanız lazım. X ay kullandı. 6 ayı bedavaysa ne kadar paralıdır diyorum, bakıyor böyle. Bakmayacağız değil mi? Abi 10 ay kullandı diyelim ki. 6 ayı bedavaysa kaç ayına para öder? 4. 10 eksi 6 değil mi? E işte x ay kullandıysa 6 ayı bedavaysa da x eksi 6 ayına para öder. Bunları somutlaştırarak düşünebilirsiniz böyle. E şimdi burada işlemleri yapalım arkadaşlar. Sadeleştirebilirim de kafanız karışmasın. 50x eksi 300. Değil mi? Artı 100x eksi 900. Mesela her tarafı 50'ye bölerdim ben sınavda olsaydım. Değil mi? Sizin yerinizde. Eşittir 1200. Yapalım şimdi. 150x. Şuraya yazayım. 150x eşittir ne oluyor bakalım? Eksi 300 eksi 900 eksi 1200. At bu tarafa 2400. Eğer bir işlem hatası yapmadıysan. X burada 240 bölü 15 yani 16. 16 ay boyunca kullanmış Demiralp A programını. Ama bana B'yi soruyor. X eksi 4 ay mıydı? 16 eksi 4'ten 12 ay kullanmıştır B virüs koruma programı.
Evet arkadaşlar, işte bu da böyle bir soru kalıbıydı. Bakın tekrar söylüyorum, ÖSYM bu ayarda, bu tarzda sorular soruyor sizlere. Bunları bilmemiz lazım. Öğrenmemiz lazım. Bakın şunu yapmayın. Bazen arkadaşlar diyor ben bunu dünyada yapamam. Abi matematik yapmak zorundasınız. Girdiğiniz her sınavda matematik yapmadan sonuca ulaşamazsınız, bakın ben söyleyeyim size. Önemlidir. Pekala. Bir başka soru şimdi. Bakın bu da yine çok güzel bir soru. O yüzden bunu da çözmek istediğim sorular arasına aldım. Bu tarzda yapılar da katabiliyor işin içine. Burada ince bir ayrıntı var bu soruda, o yüzden aldım aslında. Bir bilgisayar oyuncusu. Vay, yalnız çok bilişimsel bir şey olmuş yani sorular. Değil mi? Demin virüs koruma programı, burada bir bilgisayar oyuncusu falan. Bir bilgisayar oyuncusu 2 dakika ve 4 dakika modları olan bir bilgisayar oyununda oyunlar arasında birer dakika ara vererek 9 kez oynamıştır. Tamam, 2 tane modu toplamda 9 kez oynuyor. Ama 2 dakikalıyı kaç kez, 4 dakikalığı kaç, 4 dakikalığı kaç kez bilmiyoruz. Evet, dil dönmemeye başlayalım. Bu oyuncu ilk oyunun başından son oyunun bitimine kadar 36 dakika harcadığına göre oyunun 4 dakikalık modunu kaç kez oynamıştır? Arkadaşlar hangi soru tipi bu? Tip 2, 2 verili soru değil mi? Bakın geçen derste demiştim, bir bilinmeyenle falan çözmeye uğraşmayın abi, kafanız karışır demiştim. Gördünüz mü ne kadar karmaşıklaşabiliyor mevzu. Bunu nasıl çözeceğim bir bilinmeyenle? Çözersin de uğraştırır bir sürü. İşte o yüzden söyleyeyim, mantıkla harmanlamış. Bakın iki veri var. Toplam 9 kez oynamış ve bu oyunları başından sonuna kadar 36 dakika sürmüş. Şimdi ben diyeceğim ki burada 2 dakikalık modu bu oyunun x defa ve arkadaşlar bu oyunun 4 dakikalık modu y defa oynanmış olsun. Şimdi toplam 9 kez oynandığına göre bu x artı y neye eşit arkadaşlar? X artı y değerim 9'a eşit. Bu birinci denklemde. Devam ediyorum şimdi. İkinci denklemi süreden yazacağım da burada bir şeye dikkat etmek lazım. Şimdi 9 kez oynuyor ya. 9 oyun arasında 9 aralık yok arkadaşlar. 9 oyun arasında 8 aralık var. Bakın çok dikkat edin. Birinci oyundan 9. oyuna kadar ara verme zamanları var ya, o 9 ara değil 8 ara, dikkat edin. Şimdi 2 dakikalık x defa. 2x dakika öyle mi gitti?
4 dakikalık y defa 4y öyle mi gitti? Sonra adam artı 9 diyor. Aralar bir dakikaya 9 ara var diyor. Hayır abi, artı 9 değil. Artı 8. Çünkü 9 oyun arasında 8 aralık vardır. Ve bu neye eşitmiş arkadaşlarım? 36 dakika. İşte ikinci denklem geldi. Şunun altına yazayım hemen. 2x artı 4y eşittir 36 eksi 8. Yani 28'dir. İşte arkadaşlar elimde yine iki bilinmeyen iki denklem oldu. Gördünüz mü? Mantıkla harmanladı iki verili soruları. Şimdi bana 4 dakikalık modu soruyor. Yani y'yi soruyor. O zaman x'lerden kurtulmak için burayı eksi 2 ile çarptım. 4y'den 2y çıktı, 2y kaldı. Eşit. 28'den 18 çıktı. Bakın eksi 18, 10 kaldı. Y burada neymiş arkadaşlar? Y burada 5'miş. Yani doğru cevabımız Eskişehir seçeneğiymiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Adamlar neler yapıyor? Yani işte ama doğru yorumladığınızda, doğru analizleri yaptığınızda ve iki bilinmeyenli iki denklem yapısını doğru kurguladığınızda çok karmaşık sorular daha basit bir hale gelebiliyor. Umarım bu soruyu da size anlatabilmişizdir. Evet, bunlar da işte arkadaşlar neydi? Mantıkla harmanlanmış halleriydi bu soru yapıları. Şimdi niye geriye doğru gidiyorum? Orada geçtiğimiz bir soru vardı hatırlarsınız. Merdiven sorusu. Şimdi merdiven sorusu çözmezsek kimse hoca bize bir sürü soru çözdü demez. Hoca bize merdiven sorusu çözmediler. Değil mi? O yüzden onu da gösterelim. Evet, bu da bir başka soru tipi olarak isimlendirilebilir. Hani geçen videoda da gösterebilirdik ama göstermediğimiz için burada gösterelim. Bir merdivenin basamaklarını üçer üçer çıkıp beşer beşer inen birinin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından 60 fazla olduğuna göre bu merdiven kaç basamaklı? Ben de diyorum ki bu soru yapısında bu merdiven kaç basamaklı olsun arkadaşlar? Bu merdiven x basamaklı olsun. Şimdi şöyle düşün. 15 basamaklı bir merdiveni ben üçer üçer çıksam kaç adım atarım? 15 bölü 3 yani 5 adım atarım değil mi? Yani 15 bölü 3 adım atarım. O zaman x basamaklı bir merdiveni üçer üçer çıkarsam x bölü 3 adım atarım. Beşer beşer inersem x bölü 5 adım atarım. Bak ne diyor? Çıkarken attığı adım sayısı yani x bölü 3. İnerken attığı adım sayısından x bölü 5'ten 60 fazlaymış. İşte arkadaşlar bunlarda da böyle bir çözüm algoritması var. Tabi demin çözdüğümüz sorulara göre çok daha sakin bir soru. O zaman x bölü 3 eşit olacak x artı 300 bölü 5'e.
X artı 300 bölü 5'e. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 5x eşittir 3x artı 900. 2x 900 ise x 450 yapacaktır. Adamın neden beşer beşer indiği ortaya çıktı. 450 basamak teker teker inilmez değil mi arkadaşlar? Evet. Böylece sayı problemlerini ne yapmış olduk arkadaşlar? Sonlandırmış olduk. Bir sonraki videoda neyle devam edeceğiz? Kesir problemleriyle devam edeceğiz. Bakın sayı problemlerini ayrı işledik. Kesir problemlerini ayrı işleyeceğiz. Bununla ilgili de ÖSYM bize muhakkak arkadaşlar soru soruyor. Bu da yine ilerleyen konuları da etkiliyor. O yüzden bir sonraki videoyu da kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.